Bu eğitimde e, okuma kültürü odağında e, çalışmalar yapılması ve e, birçok soruyu okuma kültürü e, anlamında farklı e, S T K'larla cevaplamış olmak e, bana farklı bir bakış açısı, bu alanda e, vizyonumun daha genişlemesini e, sağladı.
Her şeyden önce benim gibi çalışan, alanda çalışan pek çok e, farklı, büyüklü küçüklü grup olduğunu gördüm.
Bir kere proje meselesinde e, eksiklerimizi gördük. E, onun dışında gerçekten çok güzel işler yapan arkadaşlarım var. Onları öğrenmiş olduk. E, kendi öğrencilerime aktarabileceğim e, bu tür projeler, e, uygulamalar, çalışmalar e, oldu. Bunları ben de e, yine özellikle öğrencilerimle paylaşacağım.
Bunu çok önemsiyorum. Daha önce katıldığım e, projelerde de bunun etkilerini gördüm. E, Türkiye'de de bu konuda neler yapıldığını, ne tür çalışmalar olduğunu, kimlerin olduğunu bilmek ve bizim yaptıklarımızı da anlatmak açısından çok önemli, etki değeri olan bir e, proje olarak görüyorum. Bu bir araya gelmemizi de önemsiyorum.
Eğitim içerisinde çok farklı, ha dört ilden gelen arkadaşlarımız var ama her birinin ayrı bir güzelliği, özelliği var ve bulundukları yerlerde yaptığı çalışmaları e, tanıttılar, anlattılar. E, çok güzel bakış açılarımızı değiştirdiler. E, onlardan çok şey kazandığımı düşünüyorum. Benim de onlara katkım mutlaka olmuştur ama benim onlardan kazancım çok daha fazla.
Ülkenin okuma yazma problemini değişik bizim dışımızda, bizim olmadığımız yerden bakan insanlarla bir araya gelmek ve gittiğimiz yerde bunları aktarmak hoşumuza gelecek. <laughs> Güzel olacak, güzel.
Kafamda şu anda bir sürü hayaller ve projeler var. E, bunu da Okuyay'a borçluyum. Hepimizi bir araya getirmeseydi böyle bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Motivasyonum çok artmış durumda. Bir an önce Ankara'ya dönüp yeni projeler yapmak istiyorum. Mesleği olanların dışında da insanların yaptığı çalışmalar e, çok iç açıcı, moral verici, yalnız değilim hissini yaşamak çok güzel. Burada onu yaşattı bana OKUYAY.
Bir yerde çalıştığınız zaman bazı sorunları sadece kendinizin yaşadığını düşünebiliyorsunuz. Ama burada e, farklı bölgelerde de e, aynı sıkıntıların olduğunu ya da bizim yaşadığımız bir sıkıntıya başka bir yerde başka bir çözüm bulunduğunu da e, görmüş olduk. E, o yüzden hani bu anlamda değerli olduğunu düşünüyorum.
Bulunduğumuz yer Tarsus ve Taşra. Herkes kendi taşrasından geldi buraya. Bütün taşra, ülkenin her köşesinde aynı sorun Nasıl hissediliyor? Bunu görmek e, önümüze daha iyi bakmamızı sağlar.
Bence buradaki en büyük kazanımımız o tecrübe paylaşımı.
Her yeni duyduğunuz her yeni çalışma, her yeni proje sizin e, bu konudaki e, ufkunuzu genişletiyor, ufkunuzu büyütüyor, size yeni şeyler düşündürtüyor.
E, yalnız olmadığınızı görüyorsunuz. En önemlisi bu. Düştüğünüz anda sizi ayağa kaldıracak şeyler olması gerekiyor. Buradaki bu deneyim paylaşımı o ayağa kaldıracak etkilerden birisi.
Önemli çünkü oturduğumuz yerde aslında ne kadarını görebiliyoruz ya da e, sosyal medyadan ne kadarını görebiliyoruz, okuduklarımızdan ne kadar görebiliyoruz ama burada iştirakçilerin, paydaşların bir arada kendi projelerini anlatmasıyla daha da içselleştirdik aslında.